Rabbimiz hicrete izin verdi. Ama Mekkeliler ne yaptı? Darun Nedve, Mekke parlamentosunda Mekke'nin ileri gelen kodamanları toplandılar ve orada dediler ki, ayet-i kerime Enfal suresinde bunu net açıklıyor. وَاِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, onlar senin üzerine büyük oyunlar, planlar hazırlamaya başladılar. Böyle tezgahlar kurmaya çalıştılar. Öyle ki sana tuzak kurmaya çalıştılar. Birçok böyle konu görüşüldü. Mesela ne dediler? لِيُثْبِتُوكَ. Biz onu bir yere hapsedelim. Sonra bazıları ki ya biz bunu hapsedersek bunu sevenler onu oradan kurtarmak için diretirler. Biz yine bundan kurtulamayız. Ev yaktuluke, dediler ki biz onu öldürelim. Biz onu öldürürsek bu sefer liderlerini öldürdüğümüz için onu sevenler, ona inanan Müslümanlar daha fazla bilinçlenmiş olur. Bize karşı saldırırlar. Konuşuyorlar. Ev yuhricuke, biz onu çıkartalım, sürgüne gönderelim. Ederek sürgüne gönderirsek inananlar da gider güçlenip tekrar intikam almaya gelirler. Böyle konuşuyorlar. Sonra en sonunda öldürmeye karar kıldılar. Ne dediler? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem öldürene 100 deve. Yani bugün işte o günkü develer bir Mercedes vazifesi gördüğüne göre anlayın artık 100 tane Mercedes böyle büyük bir onu yapacak kimseye, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öldürecek kimseye böyle bir ödül vermeye niyetlendiler. Ve yemkurûne ve yemkurullah. Onlar bir oyun, bir tezgah hazırlamaya çalıştılar. Ancak Allah da onların oyunlarını bozmak için onların oyunlarından daha güzel oyunlar onlara hazırlamış oldu. Onlar tuzak kuruyorlar, Allah da tuzak kuruyor. Vallahu hayrul makirin. Oyun kuranların, tuzak kuranların en hayırlısı Allah'tır. Ve oyunları da, tezgahları da bozma stratejisi açısından en güçlü, kuvvetli, kudretli tezgahı da kuran Allah'tır. Onun karşısında kimse dayanamaz. Ama onlar Allah'a bir teslimiyetleri, inançları olmadığı için, şirk toplumu olduğu için Peygamberimizi öldürmeye karar verdiler. Ve 40 tane pehlivan aldılar. Dediler ki her kabileden olsun. Planları şu: Peygamberin kabilesi bize karşı kan davası gütmesin. 40 kabileden olunca 40 kabileyle baş edemez diye düşündüler. 40 tane pehlivanı topladılar ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi şafakla basacaklar ve yatakla basıp öldürecekler. Niyetleri bu. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hicret izni Rabbimiz verdi ve ondan sonra bu planı da Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla haber verdi. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o gece Hazreti Ali kerramallahu vechhe, ilk Müslümanlardan Peygamber Efendimizin yeğeni, amcasının oğlu. Daha 17-18'inde, yani 20'yi aşmayacak derece bir yaşı var. Böyle bir genç bir delikanlı.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin durumunu, Mekkeli müşriklerin suikast planı hazırladıklarını, onların o niyetle, art niyette olduklarını o da biliyor. Çok zeki bir insan. Ve Efendimiz dedi ki, ya Ali, bu gece benim yatağımda yatacaksın. Yani Hazreti Ali de biliyor ki buradan sağ çıkmak mümkün değil. Yani Efendimizin peşinde olanlar evine baskın yapacaklar. Evinde onu buldukları zaman yani ölümle yüz yüze gelme durumu da var. Ama Hazreti Ali bir genç delikanlı olarak bütün Müslümanlara, bütün Müslüman kadınlara, bütün Müslüman yetişkinlere, ben Müslümanım diyen erkeklere, erlere ama özellikle de Müslüman gençlere diyor ki adeta lisanı haliyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söz konusu olduğu zaman, İslam söz konusu olduğu zaman, Allah söz konusu olduğu zaman, Allah'ın yolunda gitmek söz konusu olduğu zaman canınızı da verme konusunda hiç tereddüt etmeyeceksin diyerek orada kendi lisan haliyle de bunu uygulamış oldu. Yatağa yatmaz. Ancak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona dedi ki bazı emanetler var. Sabah olduğu zaman onu verirsin sahiplerine. Enteresan bir şey. Emanet dedikleri ne biliyor musunuz? Şimdi bunun altını çizmek lazım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme emanet vermişler. Kim vermiş? Mekkeli müşrikler. Peygamberimize inanıyorlar mı? İnanmıyorlar. Ama Mekke'de o toplumun ileri gelen insanları var. Ebu Cehil gibi, baktığımız zaman Ümeyye bin Halef gibi, Ebu Sufyan gibi böyle ileri gelen insanlar var o dönemde. Onlara gidip vermiyorlar. Onlara vermiyorlar da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin getirmiş olduğu dine inanmadıkları halde, Kur'an'a inanmadıkları halde, İslam'a inanmadıkları halde, bir olan Allah'a, tevhid inancına inanmadıkları halde bu Muhammed var ya, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin en güvenilir insanıdır. Ancak biz malımızı da, mülkümüzü de, paramızı da, değerli eşyalarımızı da emanet edeceksek Ebu Cehil'e değil, Ebu Leheb'e değil, Ebu Sufyan'a değil, Ümeyye bin Halef'e değil, Muhammed Mustafa'ya emanet ederiz düşüncesiyle verdiler. Ama inanmıyorlar Peygamberimize. Yani öyle ki biz de öyle bir İslam'ı yaşayalım, öyle bir Müslümanlığı yaşayalım. Ahlakımız, erdemimiz, doğruluğumuz, sadakatimiz, güvenilirliğimiz, komşuluğumuz, akrabalığımız, ağzımızdan çıkan sözümüz, yaptığımız işin kalitesi öyle olmalı ki düşmanlarımız bile, bizi sevmeyenler bile, bize kin besleyenler bile, bizimle aynı ortamda bulunmak istemeyenler bile tamam orası öyle, burası böyle, ancak ondan daha doğrusunu bulamazsınız demesi lazım. Ya böyle bir durum.
Müslümandan beklenen. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir güzelliği, böyle bir durumu bizlere oradaki bu hadiseyle de belirtmiş oldu. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ne diyordu Mekkeli müşrikler? Efendimiz'e daha peygamberlik gelmeden önce Muhammedül Emin, güvenilir, güvenilir Muhammed. Kendileri taktılar bunu. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bütün güzel vasıflarında olduğu gibi bu güvenilir vasfına da sahip çıkan, orada yaşayan kullarından eylesin. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali yatağına yatırdı. Ondan sonra Efendimiz dışarı çıktı. Ama dışarıda 40 tane pehlivan gelmişler şafak vaktinde. Ellerinde kılıçlar. Girecekler içeri. Ve çıktı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İlahi yardım orada geliyor. Allah'ın yardımı geliyor. Allah inanan kullarını hiçbir zaman yardımsız bırakmıyor. Öyle ki tam bir inandığımız zaman Allahu Teala Musa Aleyhisselam'da olduğu gibi hiç tahmin etmediğimiz şekilde denizi yararak buyur kulum geç diyor, yardım ediyor. Hiç tahmin etmediğimiz bir şekilde bunaldığımız zaman arkada düşman, ancak o Eshab-ı Kehf, o 9 uyurlar var ya mağara arkadaşları, onlar bir mağaraya giriyorlar ve düşmanlarından Allah onları 309 sene orada uyutuyor. Sanki bir gün uyumuş gibi oluyorlar. Allah yardım ettiği zaman Nuh Aleyhisselam'da olduğu gibi tufanı gönderiyor. İbrahim Aleyhisselam ateşe atıldığı zaman ateşe yakma diyor. Serin ol, selamette ol İbrahim'e diyor. Yani Allah'a tam bir teslimiyet olduğu zaman, tam bir tevekkül olduğu zaman Allah benim yarimdir, Allah benim dostumdur, Allah Celle Celaluhu'ya ben sırtımı dayadım dediği zaman Allah yardımını gönderiyor. Elhamdülillah. İşte Efendimiz evinden çıktı, adımını attı, pehlivanlar dizilmiş. Ellerinde kılıçlar. Dalacaklar içeri. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem okudu. Onlara yerden bir kum parçası aldı. Şöyle onlara serpti. Ve bakar kör oldular. Gözleri açık. Böyle duruyorlar. Efendimiz geçti gitti. Onlar hala böyle duruyorlar. Tabi sonra Efendimiz gittikten sonra Allah-u Teala onları tekrar eski haline döndürdü. Onlar daldılar içeri girdiler. Hazreti Ali'yi orada görünce, Efendimiz'i göremeyince küplere bindiler. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aramak için koşuşturmaya başladı.